Selam arkadaşlar. Metalcılar, bunlar benim. Selam arkadaşlar. Adil Geziyor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tayland'ın başkenti BANGKOK'UN khaosan Road caddesindeyiz. Dünyaca ünlü Khaosan Road Caddesi. Şimdi ben sizlere bugün Very nice. Thank you very much. Bugün sizlere Khaosan Road'u tanıtacağım. Videonun içerisinde sizlere buranın özelliklerini tek tek anlatacağım. Yalnız bazı arkadaşlar her zaman söylüyorlar, abi Bangkok'a gidersek hangi bölgede kalalım diye. Ben kesinlikle bu Khaosan Road bölgesinde genellikle bu caddede kalın. Çünkü bu caddede iki türlü yaşıyorsunuz. Gündüz vakti farklı, gecesi farklı. Şimdi ben size önce gündüzünü göstereceğim, bir de gecesini göstereceğim. Karar sizin. Taylandca'da Khao demek pirinç anlamına gelir. Khao San yani öğütülmüş pirinç Türkçe tabiri ile. Bu Khaosan Road yolu 1892 yılında Rama 5 döneminde inşa edilmiştir. Tayland'ın başkenti Bangkok'ta bulunan bu muhteşem cadde genelde sırt çanta ile gezen turistlerin tercih ettiği yerdir. Çünkü bölgede ucuz oteller, hosteller ve küçük odalar olduğundan dolayı genellikle sırt çantalılar tercih eder, ucuz olmasından dolayı. Bir de Bangkok'un tam merkezinde bulunmasından dolayı o Bangkok'ta gezebileceğiniz merkezi yerlere çok yakındır. Bu caddenin toplam uzunluğu 410 metre. Yani kısa bir cadde ama çok canlı bir cadde. Banglamphu bölgesinde Büyük Saray ve Wat Phra Kaew yaklaşık 1 kilometre kuzeyindedir. Yani yürüme mesafesinde. Burada kaldığınız sürece görebileceğiniz farklı yerlere yürüme mesafesinde olmuş olursunuz. Yani taksilere çok büyük para vermenize gerek yok. Eğer iyi bir yürüyücüyseniz, yani iyi bir yürüyüş yapan birisiyseniz, yani bu yakın civarlardaki gidebileceğiniz yerlere rahatlıkla yürüyerek gidebilirsiniz.
Zaten bu caddede yürürken genellikle görürsünüz ağırlıkta sırt çantasıyla gezen genellikle genç, orta yaşlı turistleri görürsünüz. Bir de burası arkadaşlar günlük gerek yüksek sezon gerekse az sezon olsun. Yani günlük ortalama 30-35 bin tane turist ziyaret ediyor günlük. Zaten burada gerek gündüz gerek gece gezerken zaten yani turistlerden başkasını göremezsiniz. Gerek oturup yiyenler, alışveriş yapanlar, gezenler, yani %95'ten fazlası ağırlıkta yabancı turistlerdir. Buranın farklı bir özelliği de yani o barlarda, restoranlarda, masaj salonlarında çalışan doğru dürüst bir Taylandlı bulamazsınız. Buradaki çalışan elemanların %95'i genellikle Myanmar'dan gelenler çok. Yani ağırlıkta yani %90'ı Myanmar, farklı ülkelerden de gelen var ama ağırlıkta kime sorarsanız sorun Myanmarlı. Çünkü ben birisi Taylandlı zannettim. Taylandca konuştum, dedi biz Taylandca bilmiyoruz, Myanmar'dan geliyoruz dedi. Hangisiyle konuşsam Myanmar, Myanmar, Myanmar. Farklı ülkelerde var ama %95'i genellikle Myanmarlı gençler burada çalışıyor.
That bar we sat at, sort of like, well, we was between two, weren't you?
อาทิตย์นี้มันคือ
Skriva till Robban, han vet hur man tar ut pengar.
Vadå skriva till Robban? Han vet väl inte hur det ser ut.
Jo, men vad man ska trycka på.
เพราะว่ามีลูกค้ามารอจะถึง What are you doing?
Evet arkadaşlar, şimdi Khaosan Road'un gündüz vaktini gördük. Şimdi bir de size akşam 6-7'den sonra gece halini göstereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi pazarlar falan, satışlar falan var. Ama gece bambaşka bir caddeye dönüşüyor. Videoda da göreceksiniz zaten. Evet arkadaşlar, yine şimdi Khaosan Road'un bu sefer gece vaktini göstereceğim. Yalnız şunu belirteyim. Khaosan Road böyle restoranların, alışveriş yerlerini veya küçük barların bulunduğu yer. Yani Pattaya Walking Street gibi yok, diskotekler veya bira barları veya gogo barlar yok. Eğer öyle yeri görmek istiyorsanız Bangkok'ta Nana bölgesine gideceksiniz. O diskolar, barlar veya gogo barlar Nana bölgesinde. Ama burası böyle müzikli restoranlar, küçük eğlence yerleri var. Burası biraz daha mütevazi. Ailecek gelebileceğiniz, eğlenebileceğiniz, küçük bir restoranlar, küçük barlarda oturup müzik eşliğinde yemek yiyebileceğiniz yer. Ama yok, Pattaya gibi Vur patlasın, çal oynasın, gelsin kızlar, gitsin manitalar derseniz Bangkok'ta Nana bölgesine gidin. Ama yok böyle ailemle geleyim mütevazi bir şekilde hem küçük böyle eğlence olsun, müzik olsun diyorsanız Khaosan Road. Evet, gece bölümü böyle bakın açıldı. Restoranlar, barlar. Size şimdi böyle göstereceğim az ve öz. Geldiğinizde en azından bir bilgi edinmiş olsun. Zaten BANGKOK'UN farklı yerlerinde farklı videolar var. Onları görürsünüz zaten. Bakın böyle restoranlar. Hafif böyle dinleti müziği eşliğinde bazı yerler var. Biraz daha canlı müzik yapıyorlar. Biraz daha farklı. Şöyle bir göstereyim. Burada da bakın. Tabii zaman ilerledikçe eğlencenin dozu biraz daha farklı olur. Ama dediğim gibi bir Pattaya değil. Yani bunu şey yapalım. Veya bir Nana bölgesi gibi değil. Bakın böyle görüyorsunuz. Bu tarz eğlence yerleri var. Ağırlık yeme içme bu tarz. Akşam oldu mu da bunlar da genellikle kuzeyden gelenler, Chiang Mai, Chiang Rai bölgesinden gelenler bu tarz el işleri satıyorlar. Genellikle o bölgeden Chiang Mai ve Chiang Rai bölgesi. Zaten televizyonlarda görmüşsünüz böyle boğazlarından bir şey takıp boynunu falan uzatıyorlar. O civardan geliyorlar Chiang Mai ve Chiang Rai. Yani kuzeyden gelenler. Bunlar da zaten kafalarından belli Hindistanlılar. Bakın burada böyle mütevazi bir şekilde gelip eğlenebileceğiniz yerler. Ama bir daha söyleyeyim. Yani Khaosan Road bir Pattaya Walking Street değil. Ama böyle Pattaya Walking Street'e benzer yer dediğim gibi Nana bölgesine giderseniz orada gogo barlar, bira barları, diskotekler var da var.
I was watching the
Sağlı sollu yemeklerin, restoranların ve masaj salonlarının olduğu yer. Bakın böyle mütevazi bir şekilde oturuyorsunuz. Burada da ufak tefek diskolar, barlar var ama onlar çok geç saatte açılıyor. Görüyorsunuz %95'i demeyeyim de daha fazlası yabancı turistler. Hep öyle.
Şu an bu çekimi yaptığımda akşam 7 arkadaşlar. Akşam 7'de tabii saat ilerledikçe kalabalık olacak. Müzikler biraz daha fazla gürültülü olacak. Bakın burada daha müzik başlamadı ama yakında hazırlık var, başlayacak. Ben genellikle böyle gürültülü müzikli yerleri pek çekmiyorum. Çünkü sonuçta videoda müzik olduğu zaman telif hakkından dolayı büyük problemler yaşıyoruz. O yüzden dolayı müzikleri pek fazla çekmemeye özen gösteriyorum diyeyim. Burada çöpçülerin yeri bakın. Metalcılar. Bunlar benim adamlar. Benim tarzım bunlar. Severseniz böyle siyah giyinmeyi. Burası tam sizlik. Ben severim. Ha böyle giyinmiyorum ama severim yani. Ben, biliyorsunuz ben biraz cins olduğum için. <laughs>
ไอ้คนไปส่งมาส่ง ปล่อยไหมคะ ปล่อยไว้นั่นน่ะมันลากไม่ไหวลงใครจะอุ้มไหวหรอกไปมันจะมาทำงานไหวเลยเนี่ยตื่นหรือยัง
Daha başlamadı Rocco Club. Biliyorsunuz buralar geç saatte açılıyor. Evet arkadaşlar, Tayland'ın Bangkok şehrinin Khaosan Road'dan da bugünlük bu kadar. Daha farklı, daha güzel videolarla görüşmek üzere. Ne diyoruz? Hoşça kalın.